Bugün malumlarınız sokağa çıkma e, kısıtlaması e, var. E, ama biz yine de e, sanayide üretim yapan firmalarımıza izin e, verdik. Sınırlı sayıda personelle devam ettirdik. Çünkü ihracatları var. Devam eden e, fabrikalara malzeme yapan e, firmalarımız var. Bunlar bizim iznimiz e, doğrultusunda e, yine çalışmalarını e, devam ettirecekler. Ama diğer vatandaşlarımızın da bu sokağa çıkma e, kısıtlamasına e, riayet etmelerini bekliyoruz. E, Ereğli e, olarak bugüne kadar kontrollü bir şekilde götürüyoruz. Ama bu kontrolü en ufak bir e, elden bıraktığımız e, zaman eski günlerimize e, ya da e, bu dünyadaki e, sayılara hemen döneriz. Bunu biz dünya uygulamasında da işte Rusya'da geçti denildi, tekrar geldi. Japonya'da geçti denildi, tekrar e, geldi. E, dolayısıyla bunda son ana kadar e, tedbirleri elden bırakmamak lazım. Ereğli için e, şu anda e, üç tane e, vefatımız var bugüne e, kadar. E, yaklaşık elli civarlarında da pozitif vakamız e, var. Bugünlük olarak değişmekle birlikte şu anda hastanelerden taburcu olan vatandaşlarımızı e, görmek bizi ziyadesiyle e, sevindirdi. Çünkü bir denge meselesi, eğer hastaneden taburcu olandan e, daha az hastaneye gelen oluyorsa bu demek ki bu işin yavaş yavaş azaldığını gösteriyor. Ama e, kesinlikle ben e, şunu paylaşmak istiyorum vatandaşlarımıza. Sağlık teşkilatımız, doktorlarımız bu iş bitti, rahata erdiniz deyinceye kadar herkes hem sosyal mesafesini korusun, maskesini taksın, evde kalmaya da devam etsin. E, bu işi hem Ereğli olarak hem ülkemiz olarak kısa zaman içerisinde çözeceğimize ben inanıyorum.